Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Hepinize selam olsun sevgili takipçilerim ve izleyicilerim. Evet, bugün ben ne yapacağım? Bugün ben kış aylarında sürekli yaptığım zepzeli tavuk tarifi vereceğim bugün. Kışın sürekli yaparım çünkü neden derseniz kış aylarında gerçekten de insanın bağışıklığı düşük oluyor. O yüzden de bu gibi tarifler bağışıklığımıza çok iyi geliyor. O yüzden de bugün yapıyordum, sizlerle de paylaşmak istedim tarifini. Evet, dilerseniz hemen size malzemelerimi sunayım. Burada bir kilo tavuğum var. Hemen böyle kol butlarımdan yıkadım, temizledim. Gördüğünüz gibi. Böyle kettle'ımda suyumu kaynattım daha önceden. Bir kettle suyumu ilave ediyorum tavuğumun üstüne ve ocağımın üstüne alıyorum. Tavuklarım pişene kadar kaynatacağım. Sonra diğer aşamalarını da sizlere en ince ayrıntılarına kadar anlatacağım. Şimdi ocağımın üstüne tavuğumu alayım. Evet, tavuğumu ocağımın üstüne aldım. Altına da açtım. Şimdi ağzını kapatıyorum ve tavuğumu pişmeye bırakıyorum. Evet, tavuklarım kaynadı, pişti. Hemen altını kapatıp süzgeçten geçireceğim. Evet, hemen böyle süzeyimi alıyorum. Çünkü tavuğumu suyundan ayırmam lazım. Evet, hemen böyle alıyorum. Evet, tenceremi yıkadım temiz temiz olsun diye. Böyle gördüğünüz gibi bir tane büyük soğanım var. Kabuğunu soydum. Şimdi onu böyle güzelce küp küp doğrayalım. Çok küçük olmayacak şekilde. Evet, bu şekilde. Bu tarifte soğanımızın büyük olması gerçekten de güzel oluyor. Yani böyle biraz büyük büyük doğrarsanız daha güzel olur. Evet, bu şekilde. Burada da böyle üç tane patatesim var. E, orta boy. Kabuğunu soydum ve suyun içine kattım kararmasın diye. Şimdi onları da böyle bu büyüklükte doğrayalım.
Evet, tekrardan suyun içine katıyorum ki patatesimi kararmasın diye. Tarifimde kullanana kadar suyun içinde kalacak patateslerim. Evet, hemen böyle kenara alayım. Böyle tenceremi ocağımın üstüne katayım. Patatesim dursun burada. Burada da böyle dört tane küçük küçük havucum var. Ama havuçlarımın kabuğunu ben soymayacağım. Küçük oğlum soyacak çünkü e, bu aletle e, meyve sebze soymak benim oğlumun işi. Anne ben soyacağım dedi. Ben de kırmamak için tamam dedim. E, şimdi oğlum e, kabuklarını soyacak. Ben doğrayacağım havuçlarımı. Evet, benim paşam havuçları soymaya başladı. Ben de soyayım havuçlara dedi. Ben de videomda oğlumla bir anımız olsun diye izin verdim kırmamak için. Evet, oğlum havuçların kabuklarını soydu, bitti. Devamını ben yapacağım çünkü küçük küçük doğramam lazım havuçlarımı. Bana izin vermedi ben doğrayacağım diye. Ben de yine kırmamak için tamam dedim. Bakar mısınız? Sanki geleceğin küçük YouTuber'ı benim oğlum. Bakar mısınız nasıl güzel doğruyor. Evet, oğluşum havuçları da doğradım. Şimdi dilerseniz e, tenceremizi ocağımızın üstüne alalım. Soğanlarımızı kavurmaya başlayalım. Evet, ocağımın altını yaktım. Böyle klasik küçük çay bardağı ile yağ kullanıyorum. Evet, böyle soğanlarımızı karıştıralım. Güzelce yumuşayıncaya kadar pişsin. Evet, soğanlarım üç dört dakika kavruldu. Bu aşamadan sonra havuçlarımı ilave ediyorum. Çünkü havuçlarımın da birazcık soğanla pişmesi lazım.
Evet, tamam, soğanlarım yumuşayıncaya kadar pişti. Havuçlarımız da birazcık soğanımla birlikte kavruldu. Şimdi böyle iki kaşık unum var. Hemen unumu da ilave ediyorum. Unumun kokusu çıkana kadar böyle kavuracağım bir beş dakika. Evet, bir beş dakika kavruldu unum. Kokusu çıktı. Tavuğumu ilave edebilirim artık. Evet, hemen böyle tavuklarımı diziyorum. Evet, gördüğünüz gibi dizdim tavuklarımı. Hemen suyunu ilave edebilirim. Evet, tavuk suyumu da ilave ettim. Ama biz birazcık sulu seviyoruz. O yüzden de suyu az gibi geldi bana. iki su bardağı daha kaynak su ilave edeceğim bilginize. Şimdi böyle ağzını kapatayım, kaynaya dursun. E, patatesimi ocaktan almadan on beş dakika önce ilave edeceğim. Çünkü patatesimizi şimdi katarsak dağılır. E, patatesimiz zaten erken pişen bir sebze olduğu için o patatesimizi ocaktan almadan on beş dakika önce ilave edeceğim bilginize. Evet, artık patatesimizi ilave edebiliriz. Evet, hemen böyle karıştırayım. Evet, şimdi patatesimiz piştikten sonra ocaktan alacağım. Evet, patateslerimiz de pişmiş, baktım. Şimdi dilerseniz baharatlarını ilave edelim. Bir iki dakikada baharatlarımızla pişsin. Ondan sonra ocağımın altını kapatacağım. Evet, böyle bir tatlı kaşığı dolusu tuzumu ilave ediyorum. Böyle bir çay kaşığı dolusu da kimyon ilave ediyorum.
Evet, kimyonu ben böyle yakıştırıyorum tavuk türlü tariflere, gerçekten de güzel oluyor. Hem tavuğumuzun kokusunu alıyor. Evet, ağzını kapatalım. bir iki dakika daha kaynasın. Dediğim gibi baharatlarıyla ocağımın altını kapatacağım artık. Evet, tamam, yeterli. iki üç dakikada baharatlarımızla pişti. Altını kapatabilirim artık. Evet, bakar mısınız? Gerçekten de şahane, muhteşem bir tarif oldu. Zaten benim sürekli yaptığım bir yemek ve biz gerçekten de severek tüketiyoruz. Genelde kış aylarında yaptığım bir tarif. Yani tam bir şifa deposu gerçekten. Hemen şöyle göstereyim, bakar mısınız? Şöyle suyuna falan. Evet, bugün de bir tarifimin sonuna gelmiş bulunuyorum. Kendinize iyi bakın. Allah emanet olun. İnşallah beğenirsiniz ve daha güzellerini sizler yaparsınız. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.